Herkese merhaba dostlar. Yepyeni bir Clash of Clans videosu ile karşınızdayım. Bu videomuzda sizlere belediye binası on üçte muhteşem bir saldırı göstereceğim dostlar. Çok eskilerin saldırısıdır. Şu anda bu orduyu fazla kişi kullanmıyor. Bu yüzden arkadaşlar ben de sizlere bu orduyu tekrardan piyasaya bir sürmek istedim açıkçası. Şimdi dostlar sizlere şöyle bir ordumu göstermek istiyorum. Klasik bir hibrit saldırısı yapacağız. on beş tane binici, on dört tane madenci, beş adet şifacı bulunuyor. Şifacıları kraliçe yürüyüşü yapmak için kullanacağız dostlar. Buradaki bebek ejderlerin amacı ne? Bebek ejderleri sağ ve sol temizlik yaptıktan sonra kraliçemizi içeriye sokmak için kullanıyoruz. Peki bu üç adet balon ne işe yarayacak? Balonları da dostlar güdümlü hava mayınını kontrol etmek için kullanacağız. Zaten şimdi birazdan savaşta sizlere göstereceğim. Daha iyi anlamanız için Klan Kalesi'ni de göstermek istiyorum dostlar. Görmüş olduğunuz gibi dokuz adet binici bulunuyor. Bir adet dondurma, bir adet zehir büyüsü ve kaleye de uçan kışla alıyoruz arkadaşlar. Aslında sizler şöyle yapabilirsiniz dostlar. Buradaki zehir büyüsü beş seviye olduğu için dokuz seviye zehir büyüsü daha dayanıklı arkadaşlar. Daha iyi etki ediyor. Bu yüzden ben klan kalesini aldım. Buradan kendi büyülerinizden bir adet dondurmayı silip zehiri kendiniz basın. Klan kalenize de öfke alın arkadaşlar. Bunu artık siz kararlaştırabilirsiniz. Duvar kırıcınızın seviyesi düşükse dostlar sekiz adet duvar kırıcılı bu orduyu da kullanabilirsiniz dostlar. Aynı işlevi görüyor. Aynı şekilde iş yapıyor arkadaşlar. Dostlar öncelikle bu savaştan güzel bir verim almak istiyorsanız savaştaki en önemli etkenlerden birisi hero'larınızın yüksek seviye olması gerekiyor. Görmüş olduğunuz bu hesapta Barbar Kral elli yedinci seviye, Okçu Kraliçe elli sekizinci seviye, Büyük Koruyucu otuzuncu seviye, Kraliyet Şampiyonu on birinci seviye. Gerçekten çok geride kalmış. Minyon Prensi bu savaşta kullanmıyoruz arkadaşlar. Ve en önemli etkenlerden birisi de tabii ki de kahraman ekipmanları. Arkadaşlar kahraman ekipmanlarınızdan ne kullanacaksınız? Öncelikle böyle bir hesabınız varsa, taşla satın alınmış ekipmanınız yoksa tabii ki de kullanmanız gereken ekipmanlar Barbar Kralı burada öfke şişesini kullanmanızı tavsiye ederim. Ve bir diğer ekipmanı da deprem çizmeleri olarak kullanabilirsiniz. Okçu Kraliçe'ye baktığımız zaman da burada dev oku kullanıyoruz ve aynı zamanda görünmezlik şişesi ve tabii ki ekipmanlarınız bu şekilde ise şifacı kuklasının da yüksek seviye olması gerekiyor ki bu şifacı kuklasını kullanabilelim. Şu anda seviyesi düşük olduğu için tabii ki de ben bunu kullanmayacağım. Eğer sizin şifacı kuklanızın seviyesi yüksekse siz de tabii ki de şifacı kuklasını kullanabilirsiniz. Büyük koruyucuya baktığımız zaman da en önemli ekipmanı buradaki iki büyük kitabı kullanmanızda fayda vardır. Kraliyet şampiyonuna baktığımız zaman elektro çizmeniz yoksa dostlar tabii ki de zaten buradaki kraliyet taşını ve uçan kalkanı kullanacaksınız. Arkadaşlar sizlere burada kullanabileceğiniz bir diğer ekipmanlardan bahsetmek istiyorum. Eğer taşınız varsa veya daha önceden satın almış olduğunuz ekipmanlar varsa burada arkadaşlar kraliçeye kullanmamız gereken en önemli ekipmanlardan birisi tabii ki de sihirli ayna dostlar. Bu sihirli aynayı kullanmamız gerekiyor ve donmuş ok da gerçekten çok iş yaptığını söyleyebilirim.
Barbar Kral'da ise dev eldiveni kullanmanızda fayda vardır. Dev eldiven ve öfke şişesi gerçekten çok etkili oluyor arkadaşlar savaşlarda. Büyük koruyucuya dediğim gibi arkadaşlar iki büyük kitabı kullanıyoruz. Alev topunu almanıza gerek yok. Şimdi dostlar ben ilk başta böyle bir saldırı yapmak istiyorum. Kahraman güçlendirme kullanmayacağım. Bu şekilde düşük seviyelerdeki hero'larla bu ordu ne kadar iş yapıyor hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Şimdi dostlar ben bir köy bulayım, ilk saldırımıza geçelim. Bakalım ordu ne kadar iş yapıyor. Evet dostlar, belediye binası on üç max bir köy karşımıza çıktı. bir milyon üç yüzde güzel bir ganimeti bulunuyor. Bu köy arkadaşlar saldırımı gerçekleştireceğim. Şimdi dostlar sırasıyla sizlere bu saldırının taktiğini göstereceğim arkadaşlar. Klasik bir kraliçe yürüyüşü gerçekleştireceğiz. İlk hedefimiz burada taktik avcı uçağını indirmek. Cehennem kulelerinin tekli olduğunu görüyorum. Bu da bizim için çok rahat ve kolay bir saldırı olacağını söyleyebilirim. iki dakika kırk beş saniyemiz kaldı. Şöyle saldırıya hızlı bir şekilde girelim. Birazcık geç kaldık. Bakalım bu köyden nasıl bir performans gerçekleştirecek bu askerler. Seviyeleri birazcık düşük hero'ların, o yüzden yani pek fazla bir umudum yok ama sizlere şöyle bir saldırıyı göstermek istiyorum. Amacımız arkadaşlar burada bebek ejderlerle sağ sol temizliğini yapıp kraliçemizi orta noktadan içeriye doğru sokup buradaki kartal topunu indirmek arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi kraliçemiz dayanmıyor arkadaşlar. Seviyesi düşük olduğu için olsun, şu anda Barbar Kralı öfkeyle birlikte rahat bir şekilde indirdik. Kraliçenin içeriye doğru yönelmesini bekleyeceğim. Büyük ihtimalle zaten içeriye doğru girecektir. Şimdi taktik avcı uçağına doğru yönelecek arkadaşlar. Taktik avcı uçağı indikten sonra saldırıya geçeceğiz arkadaşlar. bir dakika kırk saniyeye kadar bir süremiz var. O yüzden rahat olabilirsiniz. Şu anda kartal topunun indiğini gördük. Arkadaşlar kraliçe nereye yönelirse oradan saldıracaksınız. bir dakika kırk beş saniyemiz kaldı. Sol tarafa uçan kışlamı gönderdim. Arkasına barbar kralımı gönderdim arkadaşlar. Buradan bir tane süper duvar kırıcı yollayalım bakalım. İçeriye doğru bir güzel boşluk açabilirse güzel olur. Kraliçem ölüyor. Burada bir öfke büyüsü kullanmam gerekiyor. Çok güzel kullandık arkadaşlar. Burada barbar kralı öldürmemem gerekiyor. Bu yüzden buraya bir dondurma büyüsü kullandım. Kralım erken ölmesin diye. Şimdi dostlar saldırıya girebilirim. Madencilerimi bu şekilde gönderiyorum. Arkasına büyük koruyucuyu ve en arkadan da binicilerimi yolladım arkadaşlar. Barbar kralın özelliğini basabiliriz. En arkadan da kraliyet şampiyonunu gönderdim. Görmüş olduğunuz gibi bütün ordu içeride. İlk giriş aşamasında bir şifa büyüsü gönderdim. Güzel bir şekilde içeriye girdik arkadaşlar. Şimdi belediye patlar patlamaz büyük koruyucunun yeteneğini kullandım. Ve şu anda saldırı çok güzel ilerliyor. Binicilerimin hepsi yaşıyor. Burada arkadaşlar bir şifa büyüsü daha kullandım. Tekli cehennemin kraliçeye vurduğunu gördüm. Cehennem kulesini dondurdum arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi muhteşem bir üç yıldız buradan almış bulunmaktayız. Burayı tekrar bir dondurabiliriz. Büyüler de elimizde arttı arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Gerçekten saldırı çok güzel. Süremizde otuz saniye kaldı. Süreye takıldık ama olsun, rahat bir şekilde üç yıldızımızı bu köyden almış bulunmaktayız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Max Belediye Binası on üçü bu şekilde elimizde büyüler de kaldı. Rahat bir şekilde üçledik arkadaşlar. Çok güzel bir saldırı oldu ve ordunun gücünü görmüş oldunuz. Hero'larımız düşük olmasına rağmen Gayet başarılı bir sonuç verdi bizlere dostlar. Bu arada arkadaşlar şunu da hatırlatmak istiyorum. Videoyu bir gün sonra çekiyorum. Önemli bir işim çıktığı için videodan çıkmak zorunda kaldım. Eren kardeşim de birazcık duvarlarını yükseltmiş. Ganimet o yüzden düştü arkadaşlar. Sonra bana demeyin on milyon ganimet vardı. Ganimet ne ara düştü diye. Görmüş olduğunuz gibi çok rahat bir şekilde üç yıldızımızı belediye binası on üç max bir köyden almış olduk arkadaşlar. Şimdi dostlar ikinci savaşımıza geçelim. Evet dostlar, belediye binası on üç tekli cehennem kuleleri ve tam bir hibrit saldırısına uygun bir köy buldum arkadaşlar. Şimdi bu köye bir saldırımızı gerçekleştirelim. Bakalım hero'ların seviyeleri ne kadar önemliymiş bu saldırıda göreceğiz dostlar. Bir adet balonumu burada yolladım. Şimdi şifacılarımı gönderebilirim dostlar. Şu boşluktan bir adet daha balon gönderdim ve burada görmüş olduğunuz gibi kasırga tuzağını etkisiz hale getirmiş bulunduk. Şimdi burada duvar kırıcıyı gönderdim. Duvar kırıcı çok güzel bir yol açtı. Bir duvar kırıcı daha açsam güzel bir şekilde yol açıyor. Şu anda kraliçe ölüyor. Bir dondurma büyüsü attım. Tekli cehennemin olduğu noktaya. Burada bir adet öfke büyüsü gönderdim. Kraliçemizi tekrardan bir canlandırmamız gerekiyor. Şu anda kraliçe tekrar ölüyor. Burada bir dondurma daha gönderdim. Çok güzel bir şekilde oradaki taktik avcı uçağını ve tekli cehennem kulesini çok rahat indirdik. Şimdi gözüm tekrardan kraliçede, bir adet öfke daha atacağım. Ardından hemen dondurma büyüsünü tekli cehennem kulesine yolladım. Kraliçemizi birazdan kaybedeceğiz dostlar. Şimdi sol tarafı güzel bir şekilde temizledik. Saldırıya nereden gireceğiz? Bu arada kaya saçarları da dışarıdaymış. Uçan kışlamı en geriden atıyorum ki hasar almasın. Burada barbar kralımı gönderdim. Hemen bir adet süper duvar kırıcıyla duvarı açıyoruz arkadaşlar. Güzel bir şekilde kraliçe de bu arada hayatta kaldı ve sağ taraftan temizleyerek gelecek. Bizler de bu orta kısımdan içeriye doğru gireceğiz. Kralın öncelikle birazcık sol üst taraftan bir temizlik yapmasını bekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi kullanabilirim. Çok fazla hasar görmeye başladı. Şimdi arkadaşlar saldırımıza geçebiliriz. Buradan madencilerimi gönderiyorum arkadaşlar. Arkasına hemen büyük koruyucumu ve binicilerimi yolladım arkadaşlar. Sıralamayı kesinlikle karıştırmayın. Hemen arkasına da kraliyet şampiyonumu gönderdim. Bir dakikalık bir süremiz kaldı. İlk giriş aşamasında bir şifa büyüsü kullanabilirim. Çünkü burada birazdan dev bomba patlayabilir. Dev bomba patladı. Belediye binası patlar patlamaz büyük koruyucunun yeteneğini kullanıyorum. Burada arkadaşlar aslında üç öfkeyle saldırmak daha güzel oluyor. Şimdi bir adet şifa büyüsü daha gönderdim buraya. Yani çünkü öfkeler yetmiyor arkadaşlar. Birisini de ordumuza yollamamız gerekiyor. kırk iki saniyemiz kaldı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu köyde çok güzel bir şekilde üçlemiş bulunduk arkadaşlar. Geri kalan da zaten askerlerimizin temizliği dostlar. Ordunun gücünü gördünüz arkadaşlar. Yine bir dondurma ve zehir büyüsü elimizde fazladan kaldı. Kraliyetimizin özelliği de duruyor arkadaşlar. Güzel max köyleri bu şekilde üçleyebilirsiniz dostlar. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte bir savaş daha yapalım. Çok eğlenceli bu hibrit saldırısı. Çok hoşuma gidiyor ve sizlere bir saldırı daha izletmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar ben bir köy daha bulayım. Sizlerle birlikte son bir savaş daha yapalım. Arkadaşlar tam bir binici madenci saldırısına uygun bir köy daha buldum. Taktik avcı uçağı birazcık dışarıya yakın. Cehennem kulelerine bakıyorum. Cehennem kuleleri tekli de.
Bu köye de saldırımızı gerçekleştirelim. Şimdi kraliçemi buradan gönderdim. Arkasına bir adet balon yolluyorum ki güdümlü hava mayınını kontrol etmek için. Hemen şifacılarımı gönderdim. Sağ ve sol tarafa doğru bir bebek ejderlerimi yolladım. Kraliçemiz sağa doğru kaymasın diye veya sola doğru kaymasın diye ortadan içeriye doğru kraliçemizi sokmamız gerekiyor. Burada arkadaşlar bir adet daha süper duvar kırıcı gönderdim. Duvarı da açtık. Kraliçemizin canı azalıyor. Burada bir adet öfke büyüsünü kullanmam gerekti. Çünkü canı çok azaldı. Özelliğini hemen kullanmasını istemiyorum. Şu anda taktik avcı uçağı rahat bir şekilde indi. Süremiz de gayet iyi durumda şu anda. Kraliçe bayağı bir temizliğini gerçekleştirdi. Şu anda bakıyorum köye nereden saldıralım diye. Ee, kraliçe sol üst tarafa gidiyor ama bir anda sağa doğru da dönebilir. Kraliçemizi izlememiz gerekiyor arkadaşlar. Ne tarafa doğru yönelirse oradan saldırıya girmemiz gerekiyor. Sol taraf temizlendiğine göre kraliçe sağ aşağıya yönelecek. Bu yüzden ben üst noktadan uçan kışla ve barbar kralımı gönderip hemen arkasına süper duvar kırıcıyla barbar krala ve pekkalara yol açıyorum arkadaşlar. Şu anda bir kırk altı saniyemiz kaldı. Hızlı bir şekilde savaşa girebiliriz dostlar. Madencilerimi gönderdim. Arkasına büyük koruyucu. Bakın sıralamayı asla kaçırmayın. Kraliçemiz bu arada ölüyor. Hemen arkasına binicilerimi gönderiyorum arkadaşlar. Kraliçemiz özelliğiyle birlikte kaybettik. Öfke kullansam kraliçeyi hayatta tutardım ama kullanmak istemedim bilerekten. Şu anda zaten ordunun tamamıyla hayatta olduğunu görüyorum arkadaşlar. Burada bir adet şifa büyüsü kullandım. Bomba kulesi patladı o noktada. Kaya saçarlar da çok yüksek bir şekilde vurmaya başladığı için. Şimdi kraliyet şampiyonunu nereden yollasam diye bakıyorum. Bilerek yollamadım. Şuradan yollayacağım. Tekli cehennemin olduğu bölgeyi almak için arkadaşlar. Şurada bir adet daha şifa büyüsü kullandım ama koruyucumuzun yeteneğini kaçırdık. Bu arada şimdi bastım koruyucunun yeteneğini. Güzel bir şekilde ordumuz hayatta arkadaşlar. Ve şuraya bir adet öfke büyüsü de artık atabilirim. Geri kalanı da her zamanki gibi temizlik arkadaşlar. Büyücülerimi, okçularımı temizlik için kullanıyorum. Süre yetmesi açısından. Kraliyet şampiyonumuzun yeteneği var. Şurada bir adet dondurma büyüsü kullanabilirim. Ve kraliyet şampiyonunun özelliğini kullanıyorum arkadaşlar. Bu şekilde burayı da rahat bir şekilde üçlemiş olduk arkadaşlar. Birazcık koruyucunun yeteneğini kaçırdık ama ben o üst noktada kraliyet şampiyonunu yollamaya çalışırken koruyucunun özelliğini unuttum. Normalde ordunun arkasından atarım ama bilerekten sağ taraftaki tekli cehennem kulesini indirmek için kraliyet şampiyonunu geç yolladım arkadaşlar. Siz ordunun arkasına gönderirseniz sizin için daha iyi olur arkadaşlar. Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi muhteşem bir üç yıldızla daha bu köyden ayrıldık. Binici madenci saldırısının gücünü hep birlikte görmüş oldunuz. Bu ordu gerçekten harika. Klan savaşlarında affetmiyor arkadaşlar. Muhteşem üçlükler atabilirsiniz. Klan savaşlarında savaşacağınız köyler tekli cehennem kulesi olursa sizin için her zaman daha avantajlı olur ve üç yıldıza daha yakın arkadaşlar. Evet dostlar, elimden geldiği kadar sizlere bu orduyu tanıtmaya çalıştım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de böyle değişik saldırılar çekmemi istiyorsanız dostlar yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanalıma abone olarak videolarımızı beğenerek bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.